Gündem Özel programından merhabalar sayın seyirciler. Bugünkü e, konuğumuz Yahyalı Belediye Başkanı Sayın Esat Öztürk. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Efendim teşekkür ediyoruz. Siz ilçemize, güzel ilçemize öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, T V A izleyicilerimize gönülden, yürekten Yahyalımızda selamlar, hürmetler sunarak Ya Allah Bismillah diyerek başlayalım inşallah.
Teşekkürler başkanım. Şimdi Kayseri'nin bir ilçesi, güzide bir ilçesi, yemyeşil bir yer. İsterseniz Yahyalı'dan biraz bahsedelim. Yahyalı nasıl bir yerdir? Ee, ben mesela duyuyorum insanlar buradan çok göç almıyorlar. Özellikle e, burada kalmayı tercih ediyorlar. E, yeşillik doğasından mıdır, kültürden midir? Bu neyden kaynaklanıyor? Ülkemizin temel sorunları göçtür ama Yahyalı gerçekten sevilen bir ilçe. İnsanlar burada kalmayı tercih edip e, eski kültürlerini, yaşantılarını devam ettiriyorlar. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii malumunuz e, bir türkü e, var.